Yeni asgari ücretin 4253 TL olarak açıklanmasının ardından siyasetçisinden sade vatandaşına kadar herkes bir şey söyledi. Açıklanan rakamı elbette az bulan da var, iyi olduğunu söyleyen de. Milas'ta yaşayan vatandaşlarsa 2022 yılı asgari ücret fiyatını bu şekilde yorumladılar.
Nasıl geçinebilir mi normal 4 kişilik bir aile?
Ya nasıl geçinecek abi ya? Ev kiralar olmuş 2,5 milyar. Olmuş tüp 250 lira.
Elektrik.
Bir araba lastiğini değiştirdim 700-800 lira. Bir tane 2 milyar 4, 1 milyar 400. Nasıl geçineceğiz ya? Poşet olmuş 40 lira. Mazot olmuş 10-12 lira yakın. Nasıl geçinecek millet? Ha zam yapmışlar, ha yapmamışlar. Hiç fark etmez. Aynı gelir. Daha hani millet yetiş yani ne bileyim geçinemez yani. Mümkünatı yok. Hani 5 lira yapsa da geçinemez millet. Her şey zam gelmiş ya.
Gelen zamlardan sonra alım gücü iyice düşecek.
Ya düştü, mal getiriyorum bak, mal satıyorum ben. 3,5 alıyorum yerinden bu malı. Bunu 5 lira satıyoruz. Yine para kalmıyor. Poşet olmuş 40 lira. Hadi gel bunun içinden geçin.
Evet.
Tüp olmuş 250 lira. Nasıl geçineceğiz ya? Memleket bitti. Yani burada çocuk geliyor bir tane mandalina ver abi diyor. Talebe. Cebine 10 lira para vermiş babası. Bunlar geçinecek. Ha söylen ya.
Yani. Yani.
Geçinemezsin ki. Mümkünat geçinemezsin ya.
Artık yarım yarım alacağız. Ne alırız?
Yarım yarım değil. Zaten bırakmayı düşünüyorum bunu ya.